Dersin, olur mu?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim sesimle çektiğim ilk videom. Bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Böyle
Ee, bunu göstermeden önce ilk önce like atıp abone olur musunuz?
ona daha şey var.
O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce videomuza geçmeden önce size ilk önce şurada ara kısmına veya arkadaş eklerine giriyorsunuz.
Tabii. Tabii kesinlikle, çünkü bir de şey var abi, beni direkt tanıyor. Ben de tüm servisçilerimizi oradan ayarladım.
Ben buradan yapıyorum.
Yani bir adam değil yani.
Buraya Helling Love yazıyorsunuz.
Tamam mı? Ben şimdi mesela altı gibi falan e, görüşeceğim.
İnsanlar yazıyorsunuz.
Bana bu görüşeceğim.
Sonra bu kişiye geliyorsunuz.
Onun şeyini tanıdığı. O anda numarasını alırım, atarım üstüne, sen numaranı koyarsın, atarsın numarayı, konuşursun yani.
Sonra profiline, profilin tamamını görüntüle yapıyoruz.
Paranı
Bu, bu arada ben bunu arkadaşımdan öğrendim. Arkadaşımın kanalını da yanlara bir yerlere koyarım. Ee, bu adamın shop yazıyor burada.
Hiç dediğim gibi o sıkıntı yoksa en sona şey yaparsın.
Bu yere girmiyor.
Hiç para işini vermezsin. En son işin bittiğinde verirsin. Tamam mı?
Burada bir yerde
Hayır, en son abi. Bu işler böyle. En son dönerken al abi. Helal olsun.
burada bir yerde şey vardı ama
Aa, helal olsun. Bu şekilde yaparsın. Tamam mı kardeş yani?
neredeydi hatırlamıyorum. Ha, bakın burada. Buradan otuz veya yetmiş Robux'a şeyler alabiliyorsunuz.
Tabii tabii, bugün ben altı gibi dedim ki bu amcanın oğlu e, bizim orada çalışıyordu.
Daha bir sürü şey de alabiliyorsunuz.
O zaten hani hatta sen ilk aradığında o vardı yani.
otuz Robux'a bir K Robux alabiliyorsunuz.
O dedi böyle böyle dedi, gidiyordu sağa sola dedi.
yetmiş Robux'a on K alabiliyorsunuz.
Buluştum, aradı etti işte.
Mesela benim Robux'um olmadığı için ama o, o Robux'um olacak sanırım.
on beş dedi, on beş on üçe indirdik. Sonra on iki buçuğa hallederim dedi. Milyar dedi. Oğlum var on iki, on iki buçuk on iki buçuk bari olsun.
Alabiliyorsunuz yani. Bakın elli Robux'a Roblox alabiliyorsunuz.
O şekilde kaldı.
Bu yüzün yüz Robux alabiliyorsunuz.
Ee, şimdi senden kesin tanış olduğu için ben onu altı gibi araştıracağım.
Aslında bin Robux falan. Bayağı pahalı.
Numarasını alırım, senin numaranı ona veririm.
Bunların hepsi bayağı pahalı.
O şekilde alır bulur, tamam mı?
Bu yüzden size bu yolu gösterdim.
Tamam.
Tekrardan gösteriyorum.
Tamam.
Abonelikler ve biletler diyorsunuz.
Eyvallah abi, kendine iyi bak. Görüşürüz, haberleşiriz abi.
Bu şekilde.
Sağ ol.